Kafede senin başına bela olan çocuk Bilge'nin erkek arkadaşı mıymış?
Aynen öyle Semih. Aynen öyle. Bir de hırsızla boğuşmuş süsü verip kendisine yüzünü gözünü sarmalayıp öyle geldi eve ben o tanımayayım diye. Ben de hırsızın peşine düştü kovaladı diye bir sürü güzel laf söyledim üçkağıtçıya.
Bir saniye dur, sen anlattın mı Bilge'ye bu çocuğun sana neler yaptığını?
Ya nasıl anlatayım Semih? Kendi kızımı nasıl çiçe yapayım ya? Bak, sırılsıklam aşık olmuş. Evlenmeyi bile göze alacak kadar gönül koymuş yani. Şimdi bir şey söylesem ters teper bu. Genç insanlar bunlar. Ben seviyormuş gibi yapayım. Belki o zaman soğuturuz.
Abi sendeki de ne şans ya.
Sorma, sorma ya. Sorma. Heh, geldi üçkağıtçı. Semih, Semih, ah ben yüzünü görmek istemiyorum bunun. Millet kuyruğa girmiş tanışmak için böyle merak ediyor ya. Allah'ım hadi Semih ben kapatıyorum hadi. Tamam.
Vallahi sana kolay gelsin abi.
Tamam amin kardeşim hadi, hadi görüşürüz hadi bak.
Hoş geldin Berkeciğim.
Hoş buldum canım.
Geç geç, babam içeride.
Nasılsınız Hamdi Bey?
İyiyim Berkeciğim sen nasılsın?
Ben de iyiyim efendim.
Ben bunu içeriye koyayım, mutfakta bir şeyler hazırlayıp geliyoruz.
Tamam kızım. Kızım yüzünden sana katlanıyorum zırt pırt gelme bu eve.
Hamdi Bey sizden tekrar tekrar özür dilerim efendim.
Özür geç.
Artık göreyim şu Berke'nin yüzünü ben bir. <laughs>
Evet karşınızda hırsız avcısı Berke. Hırsızların korkulu rüyası.
Ay canım benim. Çok şükür yüzüne bir şey olmamış. Nasılsın çocuğum?
İyiyim efendim, siz nasılsınız?
İyiyim iyiyim. Bizim biraz mutfakta işimiz var yavrum. Hamdi amcan seninle ilgilenir.
Tabii tabii ben ilgilenirim onunla hayatım siz hiç merak etmeyin.
Tamam canım benim.
Geç, geç şuraya otur geç. Kırarım kemiklerini senin, kırarım.
Hamdi Bey size kendimi affettirmenin bir yolu var mı?
Var.
Nedir efendim? Ne olursa olsun yaparım.
Kızımın peşini bırak. Ortadan kaybol.
Efendim ben Bilge'ye çok aşığım. Yani ölsem de vazgeçmem ondan.
Efendim ben Bilge'yi çok acıyorum. Gerizekalı.
Efendim talihsiz bir karşılaşma yaşadık ama...
Talihsiz mi? Senin yüzünden başıma gelmeyen kalmadı. Gerizekalı. Bir de ukala ukala hareketler, bir şeyler bir şeyler. Üstüme araba sürdün. Onları unuttun mu sandın? Bir de böyle sahte sahte evde hırsız kovalamacalar bilmem ne. Üçkağıtçı kahraman. Bundan sonra ayağını denk al. <laughs> Hırsızlar ayağını denk alsın bundan sonra.
<laughs> Çünkü kahramanımız burada. Aferin ya. Çok iyi çocukmuş bu. Efendi bir çocuk ya.
Ben söylemiştim babacığım, Berke'yi tanıyınca çok seveceksin diye.
Öyle oluyor tabii tabii. Değil mi?
Babacığım, ben size meyve sularını getireyim o zaman.
Tamam tamam. İçeriz tabii.
Yok yok, babam seni çok sevdi. Ya öyle olmasaydı anlardım ben. Bundan sonra bol bol görüşeceğiz zaten. Tamam canım, kendine iyi bak. Hadi canım kapatalım. Ya hayır, sen kapat.
Bilgeciğim artık biriniz kapatsanız da diyorum. Şu ortalıktaki işlere bir yardım etsen. Ha? Zaten öbürü de yok ortada. Simge! Simge! Hadi gel şu elektrik süpürgesini aç da o dolansın ortada, belki o işe yarar.
Annem Simge'ye bağırıyor. Yok Simge bir şey yapmadı. Sorun da orada zaten, Simge hiçbir şey yapmıyor. Annem de o yüzden kızıyor.
Simge! Profil resmini değiştireyim mi yavrum?
Babaanne hayır ya. Şimdi de Simge babaanneme bağırıyor. Babaannem yine her zamanki gibi Simge'nin telefonunu karıştırmış.
Hamdiciğim bir kaldır şunu. Kaldır, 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 kaldır. Altının tozunu alacağım. Heh. Tamam.
Ya hadi sen kapat. Ya bana ne ya? Sen kapat.
Bilge kalk şu telefonun başından da biraz yardım et çocuğum.
Ya anne bir Berke'yle konuşturmadın. Canım anneme yardım etmem gerekiyordu.